Merhaba güzel insanlar, merhaba iyi insanlar. Ya bugün size pozitif enerji vermek istiyorum. Hakikaten pozitif enerji vermek istiyorum. Çünkü çoğu diyor, ya diyorlar hep pozitif enerji vermek istiyorsun diyorlar ama hep ağlıyorsun, üzülüyorsun, bizi de üzüyorsun diyorlar. O yüzden bugün ağlamayacağım, etmeyeceğim. Size pozitif enerji vereceğim. Bugünkü konum doktorlar, hasta yardımcıları, hasta bakıcılar, hasta yardımcıları işte diyeyim. Ya doktorlar da doktor yardımcıları, onları demek istedim. Ya onlara buradan pozitif enerji vermek istiyorum. Tabii ki polisler, itfaiyeciler, yani tüm insanlar, yani insanlar insanlarla çalışanlara buradan pozitif enerji vermek istiyorum. Tabii ki bütün pozitif enerji isteyen insanlara tabii ki buradan da hepinize pozitif enerji yollamak istiyorum. Ama işte öncelikle işte bizim ya sağlıkla çalışan, yani sağlık için çalışanlarımıza yönelmek istiyorum. Çünkü çoğu arkadaşlarım işte hasta bakıcısı olsun ya da özürlü insanlarla çalışıyor bir arkadaşım. Başkaları işte hastanede çalışıyorlar, hasta bakıcı oluyorlar ya da yani çoğu çoğu değişik değişik işler yapıyorlar ama hepsinin de çok ağır bir yükü var. Hepsi de çok çok ağır şartlar altında bir şekilde çalışıyorlar bu korona yüzünden. Tabii ki hep maskeyle falan hep dikkat etmek, hep dikkat etmek zorundalar. Kendileri için, başkaları için, kendi aileleri için tabii ki. O yüzden onlara buradan çok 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 teşekkür etmek istiyorum. Ve onların var olmalarına çok seviniyorum diyeyim. Çünkü onlar olmasa bizim işimiz harap. Çünkü başımız sıkıldığı zaman ya da sıkıştığı zaman diyeyim, hasta olduğumuz zaman hep onlara muhtacız bir şekilde. Doktorlarımız olsun, hasta bakıcılarımız olsun, hemşirelerimiz olsun. Bir de acilde çalışanlar daha tabii çok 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 zor durum yani şartlar altında çalışıyorlar. Zaten sabah öğlen akşam vardiyeli çalışıyorlar. Çok zor, sabahı akşamına karışıyor, akşamı sabahına karışıyor dediği gibi oluyor. Yani neredeyse bazen uyudukları bile ne yok. Ya da çoğu şimdi ne yazık ki hastanede kalmak zorundalar karantina altında bir şekilde. Çünkü bu hastalık daha çok yürümesin diye sırf hastanede ya da yaşlı insanların olduğu yerlerde kalanlar var. Hiç eve gitmeyenler var. Yani bir sürü bir sürü bir sürü çok zor şartlar altında çalışanlar var. Bazıları diyor ya para alıyorlar tabii ki çalışacaklar falan. Ama mecbur değiller sonuçta. Para bir yere kadar ama bu işi yapabilmek, yapmak istemek ve bu iş için hakikaten Canla başla çalışmak ya da canla başla orada olmak bir devlet bence. Çünkü herkes o işi yapamaz. Herkes öyle zorluk altında çalışamaz. O yüzden buradan çok teşekkür etmek istiyorum. Hakikaten çok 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 büyük bir işe imza atmışsınız diyeyim. Yani bu sağlıkla ilgili çalışanlarımız hakikaten çok büyük bir sorumluluk altındalar ve çok zor durumda, zor şartlarda çalışıyorlar ve o yüzden onlara çok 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 enerji vermem lazım, yollamam lazım. Çünkü hakikaten bazen enerjilerinin düştüğünü hissediyorum, görüyorum ve tabii ki çok acıyorum, acıyorum derken yani içim acıyor tabii ki bir şekilde. Onlar bizim için hakikaten kendilerini bazen unutuyorlar. Yani her zaman onlar da sonuçta tabii ki insan. Bazen unutuyoruz onların da insan olduğunu. Ama onlar da sonuçta insan. Onların da kötü günleri var, iyi günleri var, yorgun oldukları günler var, bitkin oldukları günler var ya da acı çektikleri günler var, hasta oldukları günler var. Ama hasta oldukları halde bizim için ya da hastalar için yine dişlerini sıkıp işe gidip yardım etmeye devam ediyorlar. O yüzden yani tamam para alıyorlar falan diyorlar ama yani her şey para değil, onu demek istiyorum yani. Bunu yapabilmek, bu işi yürütebilmek ya da hasta arabaları yani hastane arabalarını kullananlar, itfaiyeciler, polisler olsun yani böyle tüm insanlarla uğraşan insanlar ya da benim bir arkadaşım var, özürlü insanlara bakıyor, onlarla uğraşıyor. Sabahın erkeni 4'ünde 5'inde kalkıyor, yollara dökülüyor. İşte o insanlara yardım etmek için yani çok kolay bir şey değil. Yani o da belki bir gün yani diyeyim bir hafta sonu yatmak ister, eğlenmek ister, gitmek ister. Ama işte yatıp uyuyup ah ben bugün işe gitmeyeyim falan olmaz. Çünkü o insanlar onu bekliyor. O yüzden yani ne kadar bir şey istese de yani sonuçta hepimiz bir insanız değil mi? Herkesin bir isteği var yani. Ama onlar sabah erkenden kalkıp hadi ben gidiyorum demek zorundalar bir şekilde. Çünkü onların sorumluluğu çok büyük. Yani onlar çok büyük bir sorumluluk altındalar. Ve bu sorumluluğu da çok iyi başarıyorlar diyeyim ya da kaldırabiliyorlar. Ama sonuçta dediğim gibi nitekim hepsi bir insan. O yüzden bunu unutmamak lazım. Ah ya onlar yapar falan eder. Tabii ki yapıyorlar, ediyorlar, senelerini veriyorlar.
Hayatlarını şu anda riske atıyorlar ki sırf bizi kurtarabilsinler diye, bize yardımcı olabilsinler diye. O yüzden buradan çok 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 tekrar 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 teşekkür ediyorum ve hakikaten sizinle gurur duyuyorum. Yani böyle öyle böyle değil. Hakikaten çok zor durumlar, şartlar altında çalışıyorsunuz biliyorum. Ve o yüzden buradan size bir sürü bir sürü bir sürü pozitif enerji vermek istiyorum. Hakikaten arkanızdayım. Hakikaten yaptığınız işi biliyorum ve yani buradan onore ediyorum yani diyeyim. Çünkü hiçbir şekilde yaptığınız iş kolay değil. Yani kolaya alan insanlar varsa ki hiç zannetmiyorum. Buradan da onlara yani hiç kolay değil. Sabahın köründe kalkmak, o enerji dolu insanların yanına gitmek, yardımcı olmak ve neyle karşılaştığını bazen bilmiyorsun. Yani karşılaşacağını bilmiyorsun. Ne olacağını bilmiyorsun. Sabah kalkıyorsun, gidiyorsun. Yani tabii her şeyde olduğu gibi de öyle de ama yani o insanlar bir şekilde her gün kendi kendilerini bir şekilde motive edip ben bugün yine bir hayat kurtaracağım deyip yola çıkıyorlar. O yüzden çok güzel bir iş seçmişsiniz kendiniz için. Kendinize de gurur duyabilirsiniz. Çünkü herkes bunu yapamaz. Herkes bu ağır şeyi kaldıramaz diye düşünüyorum. O yüzden sizle gurur duyuyorum. Size çok teşekkür ediyorum. Ve buradan bir sürü bir sürü bir sürü yine tekrar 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 tekrarlıyorum kendimi. Pozitif enerji yolluyorum. Kuvvetli kalın. Kendinizi bir şekilde yine her gün olduğu gibi motive edin. Çünkü siz bize lazımsınız. Siz bizim gururumuzsunuz. Çünkü siz olmazsanız biz yaşayamayız. Yani o yüzden sizin iyi olmanız lazım ki biz her an hasta olabiliriz. Herkes bir hasta olabilir sonuçta. Ya da hastalarımız da var. O yüzden yani siz olmazsanız bizler çok zor durumda kalırız. O yüzden sizin iyi olmanız lazım ki biz iyi olalım. Ya da hastalarımız çabuk iyileşsin, çabuk iyileşebilsin. Sizin pozitif enerjiniz onlara daha çabuk sağlıklarına kavuşmaya yardımcı olabilirler. Bundan eminim. O yüzden ben size buradan bir sürü bir sürü pozitif enerji yolluyorum ki siz de o pozitif enerjiyi alıp onlara lazım olan insanlara gereken yerlere dağıtabilirsiniz. Pozitif bir şekilde sabah kalkabilirsiniz ya da öğlen akşam ne zaman Gitmek zorunda kaldıysanız ya da gitmek zorundaysanız. O yüzden yolunuza çıkıp, yolunuz açık olsun diyeyim. Yolunuza çıkıp ondan sonra pozitif enerjiyle kapıdan girin. Her yere pozitif enerji saçın ve o insanlara pozitif davranın diyeyim. O yüzden siz ne kadar pozitif olursanız, siz ne kadar iyi olursanız, kuvvetli olursanız karşınızdakine de bunu verebilirsiniz. O yüzden ben size buradan pozitif, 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 pozitif enerji yolluyorum. Çok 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 pozitif enerji yolluyorum ki siz bütün gün hep pozitif olun, hep gülün, hep gülümsemeniz üstünüzde olsun. Çünkü siz gülerseniz insanları da güldürürsünüz. O yüzden ben bugün gülüyorum, siz de gülün. O yüzden bu pozitif enerjiyle hemen yola çıkıyoruz. Herkese uzaktan uzağa <laughs> pozitif enerji veriyoruz. Lütfen maskelerimizi de takalım. Çok duyuyorum ne yazık ki burada takıyorlar maskeyi böyle buradan böyle takılan maske bir şey yaramıyor. O yüzden burnunuzu, ağzınızı lütfen kapatın. Çünkü çoğu da sadece ağzını kapatıyor, burun dışarıda. Ama burun dışarıda <laughs> olduğu zaman da maske bir şey yaramıyor. O yüzden maskenizi tüm takın, doğru dürüst takın. O yüzden de pozitif kalın. Yani komik duruma da düşmeyin <laughs> bence. Burnunuza dikkat edin. <laughs> Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.